Bazen birbirimizi sevdiğimizi sanıyoruz. Oysa sadece aynı yaradan kanıyoruz. Birini sevmek değil bu, yaralarımızın birbirine tutunması. Şeytan kartı işte bu ortak yaranın aynasıdır. O karanlık bir varlık değil, içimizde bastırdığımız, ben artık incinmek istemiyorum diyen o yönün temsilidir. Ama bastırdığın her şey seni bir başkasında bulur. Bu yüzden bazı insanlar bize ilahi gelir. Çünkü bizim yaralı parçalarımıza dokunurlar. Karmik olarak tanıdık gelirler çünkü aynı dersin etrafında dönüyoruzdur. Ruh şifalanmamış kısmını o kişiyle yeniden yaşar. Aşıklar kartı o döngünün içindeki ışığı gösterir. Sevginin bağımlılıktan farkını öğretir. Seviyorsan zincirleme, ona tanıklık et der. Psikolojik düzeyde bu bağlanma yarasıdır. Ruhsal düzeyde gölgenin yankısı, ezoterik düzeyde alt benlik ve üst benliğin çatışması. Karmik düzeyde ise aynı yara için yeniden buluşan iki ruhun hikayesidir. Ve işte orada uyanış başlar. Birbirini iyileştirmeye çalışan iki yaralı aslında birbirine ayna oluyordur. O an anlıyorsun. Aşk karşındakiyle değil, kendi gölgenle yüzleşmektir. Şeytan zincirlemez, farkındalıkla çözülmeyi bekler. Aşıklar kurtarmaz, sadece ışığı hatırlatır. Ve sen gölgeni sevdiğinde artık birine tutunmak zorunda kalmazsın. Çünkü sevgi o zaman yaradan değil bilgelikten akar.